Merhaba arkadaşlar. Benim bilgilerimin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle oyun oynayayım dedim. Telefonumu açıyorum. Parolamı yazıyorum. Ve sizinle bugün Haydi'yi oynamayı planlıyorum. Şaka yaptım. Hayır. Ee, önce benim şu an kameramda falan var. Şöyle göstereyim. Şimdi sizinle ne oynayacağız? Friend Base oynayacağız. İkinci kısmını. Önce bir yerleşim de at. Tamam. Şimdi Connect'e basıyoruz. Connect'in Facebook'a bağlıyorsun. Ben Hasan'ınkinden bağlandım dedim. Size e, böyle park ve kafe var. Bunlar V I P olanlar normalde elmaslar. Şuraya bastığımda e, böyle bir sürü atlar çıkıyor. Hatta şurada Your Place diye bir şey var. <clears throat> Oraya gittiğinde de e, kendi evine gidiyorsun. Aynen benim gibi. Şu an kendi evimdeyim. Hatta diyorsun mesela siz bu oyunu indirdiniz. Ama şey olmuyor. Ee, ne de o? Şey olmuyor. Yani ben eşya nasıl alacağım falan bilmiyorum. Şöyle şurada evin üstüne basıyorsunuz. Şimdi burada host event var. Buna da on elmas vermeniz lazım. Bende kırk bir var. kırk bir elmas var. Ve burada design var. Şöyle. Evet, basalım. Design. Ve şurada bir sürü şeyler çıkıyor ama hepsi çok pahalı. iki yüz elmasa kadar var. on, yirmi, yirmi, yirmi gidiyor yani. Ee, bu oyunu ilk aldığınızda iki yüz elmas harcamanız gerekiyor. Ee, ve ben şey düşündüm mesela e, dört yüz elmas veriyor size ama iki yüzünü ev, ev için harcamanız lazım. Ben diyorum size mesela benim tavsiyem, çünkü ben çok aptalca yaptım. Ee, şöyle şeyler alabilirsiniz daha güzel görünsün için. Ben ala ala şu şu dandik olanı aldım. Bakın hatta bunları tepiştirebiliyorsunuz. Ee, şimdi bitirelim. Tamam, burada bakalım. Şimdi kırk bir elmasım var. Size göstermek istiyorum nasıl evinizi çıkarıp başkaları gelebiliyor. Gerçi şey, şöyle şuradaki gibi at koyuyorsun kendi kendine. Parka girdik ama olsun. Şimdi bu oyunda erkek olduğum için kız tavlamam gerek. Hatta hediye değiş tokuş diye kandıracağım onları.
Ee, şöyle. Şimdi Türk bir yeri bulalım. Ee, Dinner Date Boys and Girls var. Yani İngilizcem olduğu için gerçekten var. Şey yaparım. Onlarla e, konuşurum. Bakın tabletten çekiyorum. Olsun. Hmm. İngilizcem gerçekten var. Onlarla konuşabilirim. Yani love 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 date yapacağız. Neyse. Şöyle işte size demek istedim bu. Çok elmas varsa şöyle televizyon. Hatta e, şey göstermek istiyorum ben size. Neydi o ya? Evet, şeyi göstermek istiyorum. Mesela herhangi birinin üstüne infozan bastınız. Dur ben bunu arkadaşlık yollayayım. Neyse. İlk kere de basabilirsiniz şöyle. Ee, şurada size gösterecek. İki arkadaşı var. dört yüz on bir tane elması var. Ben kendi kime gireyim. Şöyle. Ben de yüz yirmi dört arkadaş var. kırk bir tane var dedim size. Şimdi gidelim birileriyle chat yapalım. Şöyle şurada biri var. Birinden arkadaş alalım ya. Yani böyle konuşacak falan. Hatta kız bile yapalım. Çünkü kızlar daha çok istiyor erkeklerle çıksın diye. Hani hep soruyorlar yani. O manadan diyorum. Ee, nereye gitsek? Hatta siz kendi şeyinizi şey yapabiliyorsunuz. Kendi yok bu, bu değil. Neyse. Aa bak benimki gibi bir daha geldi. Hayırlı bir şey. Neyse şöyle göstereyim. Şöyle ıı, kim? Buna da birden gönderelim. Çok arkadaşım olsun. Ee, şimdi şöyle kendi kendinize girdiğinde outfit var. Ee, bu outfitlerde kendinize çok güzel. Hatta şu mesela bir kızda var ve sizde var. Siz böyle bir yana geldiğinizde kalp oluyor. Bende şunlar ikisi var. Şu var ve şu var. Hatta şunu yüze basalım. Tamam oldu. Şu çok güzel ama dört yüz bende yok. Şöyle var. Takım var. Çok güzeller. Şurada var işte benim pizzam var.
Şöyle. Ee, burada V I P açman gerekiyor. dört yüz istemiyorum. Ama bence siz yeni aldığınızda açın. Hayvan alabilirsiniz kendine ama onlar bin elmas. Ve nasıl baktığına. Hatta bazı zaman bastığınızda kız şekilleri bile çıkıyor. Hep olmuyor ama. Close'a basalım. Ee, ne yapsak şimdi? Şey gösterecektim ben size. Neydi? Hmm. Şey ya. Ha bak adam buraya geldi. Evet. Önce sadece adamın göreceği özel yazışma, yazışabilirsiniz. Hi. O ne yazdı? Ya o şeymiş. İspanyolmuş. Hola yazalım. H O L E. Neyse hola yazdık biz de. Kıza mı yazıyordu o? Bu anneme kıza kalsın bana. <clears throat> Şey gösterecektim. Kendi üzerinize bastığınızda şu infonuzdan arkadaşlara basıp ortada friends e, kimin chatta olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi bu maviler arkadaşınız Ahmet Elansoy. Şimdi burada offline yazıyor. Hatta bazı zaman bazıları yeni çıkmış oluyor ve offline yazıyor. Bu online ve ben bunu visit yapabilirim. Şimdi böyle bir şey çıkıyorsa demek ki böyle evde değil. Parkta veya kafede bir yerde. Yeniden visite basıp onun yerine gidebilirsiniz hemen. Mesela sevdiğiniz bir arkadaşsa veya böyle çıkıyorsa demek ki sizin yanınızda da olabilir. Ona iyi bakın. Şöyle gösteriyor size kim online'da şöyle. Hatta boş yerlere de gidebilirsiniz bazı zaman. Adam bana ne yazmış? Kız yazmış. Şöyle tamam. Şimdi başka bir şey yapalım. Şöyle güzel evleri var. Break party. Ne ya? E, Türk bir şey bulmak istiyorum. Hatta şöyle mesela bazıları İngiliz yazıyor ama şu küçük şeyde altında Türkçe yazıyor adları. Party time falan. Türk Türkler kafe var. Doğru, güzel. Ben oraya gittim. Sıfır kişi var ama. Neyse. Gidelim şimdi. Bakalım. Neyse arkadaşlar. Gittik. Kimse yok zaten. Aa bak biri geldi, olsun. Ben videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için sizlere çok ama çok ama çok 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 teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.